Şimdi patlıcan sezonumuzu açtık. Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Yeni sebzeler, yeni meyveler birer birer geliyor. Reklam mı geldi kızım? Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Tamam. Şimdi patlıcanları uzunlamasına şerit şerit keseceğim. Sonra fesleğen ve zeytinyağı, tuz, karabiberle buluşturacağım.
Oh mis.
Ama yağda kızartmayacağım, ızgarada kızartacağım.
Muhteşem. Muhteşem.
Sonra sotelenmiş tavuklarla ve
Daha muhteşem.
Mis.
pilavla dolacak onlar.
Muhteşem. Muhteşem.
Şimdi mesela diyelim ki örneğin biz patlıcanları uzun şeritler halinde kestik ya. Bu patlıcanları böyle keseceksiniz. Bundan ince olursa olmaz, bundan kalın olursa hiç olmaz filan dersek olmaz. Kesiyoruz sevgiyle onları, incecik böyle karşıdan bakıyoruz.
Evet.
İçerisine reyhan koyduk, zeytinyağı, tuzunu, karabiberini ekledik.
Maşallah.
Izgarada böyle cızbız yaptık, onları izlerini verdik mi? Verdik böyle. Mis gibi patlıcanın kokusu da geldi. Yan tarafta tereyağı ve sıvı yağla birlikte pilavı hazırlamaya başladık bile. Efendim sohbet devam ederken araya giremedim ben.
Çok güzeldi ama o.
Allah, alevlendik birden.
Efendim alevler çıkıyor sevgili seyirciler. Tavuklar tavaya alındı.
Allah.
Efendim pilavın suyunu veriyorum. Peşinden bir reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra Yeşil Elma devam ediyor. Yeşil Elma'da şimdi patlıcanlar derin bir kase içerisine dizildi. Hafif yağ ve su sürüldü ki ters çevirdiğimizde düzgün olsun diye. Yanlardan sarkıtıldı. Sotelenmiş, içinde sarımsak, domates, biber, taze kekikle birlikte. Sevgili seyirciler tavuk göğüs, isterseniz but da yapabilirsiniz. Tamamen serbestsiniz. Hangisini seviyorsanız ondan yararlanın. Diyoruz şimdi tavuğun üzerine pilav doldurulacak.
Mis gibi olmuş pilav, mis gibi olmuş, mis gibi kokuyor.
Şöyle dolduralım lütfen. Tamam. Şimdi burada da mantarları sarımsak, biber ile soteledik sevgili seyirciler. Şimdi krema veriyoruz. Krema ile birlikte burada şöyle bir tıkırdatacağız. Servis tabağına alınca mantarları üzerine de kızarmış küp patatesler koyacağız bunu. Böyle kızarmış küp patatesler. Ana yemeğin yanında salata ve artı yoğurt olacak. Öyle bir... Ne de şu an nasıl Ahmet Bey, nasıl görüyorsunuz efendim?
Vallahi.
Çalışmalar başarı var mı?
Vallahi muhteşem ötesi. Buradan bir kere pilavı buradan sayabilirsiniz.
Değil mi?
Tane tane. Çok güzel,
Tane tane evet.
Ve nasıl güzel kokuyor.
muhteşemdi.
Ceylan Hanım yaptı. Çok güzel yaptı evet.
Çok güzeldi.
Güzel yaparım ama pilavı bak.
Çok tebrik ediyorum.
Bak bu
Yani
Gerçekten çok güzel oldu.
konuda şeyimdir.
bugün yiyemeyeceğimiz böyle hiçbir şey yok.
Ve farkında mısınız ne kadar kısa sürede kaç yemek yapıldı?
Çok kısa sürede, evet. Çok kısa sürede. Bu arada şey yaptı.
Ben ona inanamıyorum asıl.
Bizimle de meşgul oldu. Bizle de ilgilendi.
Evet, vallahi enerjinize hayran kaldım.
Maşallah, Allah nazardan saklasın.
Efendim bugün yorgundur. Yarı performansa çalışır.
Bu yorgun halinizse vallahi.
<laughs> O yüzden Ceylan Hanım'ı <laughs> bugün <laughs> iyi ki bugün buradaydınız.
Evet evet. Ceylan Hanım bugün sağ olsun bize çok yardımcı oldu.
Allah.
İyi ki bugün
Çok
Evet.
bizimleydiniz efendim.
zevkliydi.
Böyle şekerlemeler vardı. O neden yapılırdı bilmiyorum ama.
Evet. Ay görüntüye bakın.
Evet bak şimdi kuleye bakın. Canım aşağıya doğru bırakır mısınız kendinizi? Haydi bakayım.
Allah. Abi çok güzel gözüküyor.
Ayrıl patlıcan sen oradan. Ayrıl canım oradan. Heh, ayrıldı.
Ha.
Söz dinleyen oldu. Oo güzel.
Vay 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 vay.
Dur. Şimdi buranın kenarlarına sevgili seyirciler salatası gelecek şimdi kulenin kenarlarında. Yalnız salatayı da reklam arasında Ceylan Hanım yaptılar. Yani reklam arası gelince istirahate çekilmediler, devam ettiler.
Aynen öyle.
Çok iyi çalıştım vallahi bugün.
Güzel çalıştınız. Hakikaten güzel çalıştınız.
Bugün
Allah razı olsun. Şimdi salatanın üzerine de birer kaşık yoğurt gelecek. Şarkı gelsin. Tabii tabii şarkımız gelsin. Buyurun.